Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlere iPhone on üç Pro ile beraber geçirdiğim üç haftalık deneyimlerimi paylaşacağım. Şunu söylemeliyim ki gerçekten çok güzel bir telefonla karşı karşıyayız ve bu geçirdiğim bir haftalık süreç beni çok mutlu etti. Çok keyifli anlar yaşadığımı söyleyebilirim. Bunun en önemli sebeplerinden birisi de yenilenen bu arka taraftaki üçlü kamera dizilimi. Özellikle teleobjektif üç kat yakınlaştırmaya sahip oldu. Daha önce iki Pro Max modelinde iki buçuk kattı. Şu an yetmiş yedi milimetreye tekabül ediyor ve gerçekten çok iyi fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Özellikle daha portre tarzında yakın çalışmak istediğinizde çok eğlenceli ve güzel işler ortaya çıkarttığını söyleyebilirim bu teleobjektifin. Öncelikle tabii telefonun temel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tüm bu sürede telefonu kılıfsız kullandım. Gerçekten güzel ele oturduğunu söyleyebilirim ama ne olursa olsun bence kılıfla da daha rahat oluyor. Çünkü biraz daha kalınlaştırıyor ve aynı zamanda o kayganlık hissini ortadan kaldırıyor. Bazen elinizde, özellikle ben mesela motosikletle kullanıyorum. Motosiklet kullanırken bu telefonu elimde tutmam daha da zorlaşıyordu. Çünkü üzeri cerrahi sınıf paslanmaz çelikle yapılmış, kaplanmış. Dolayısıyla çok pürüzsüz olduğu için elinizde tutmanız zaman zaman zor olabiliyor. Elbette tabii bu kılıfsız apayrı güzel duruyor. Onu da söyleyelim. Yani böyle baktığınızda insanlar gerçekten dikkat çekici bir cihaz elinizde olduğunu farkına varıyor. Ama ne olursa olsun ben kılıfla kullanmanızı tavsiye ederim. Ön tarafta da Ceramic Shield olarak adlandırılan çizilmelere daha da dayanıklı, çok daha dayanıklı bir kaplamayla beraber geliyor bu telefon. Peki onun performansı nasıl derseniz, şu ana kadar telefonun ne düşürdüm Allah korusun ne de çizilmesine sebep olacak bir şey yaptım. Yani normal dümdüz kullandım aslında. Dolayısıyla hiçbir yerinde bir çizik vesaireyle de karşılaşmadım. Şöyle bir çekime başlamadan önce etrafını kontrol ettim. Bir problem gözükmüyor. Dayanıklı olacağını düşünüyorum ama ne olursa olsun elbette ki incecik ve çok şık duran bir cihazdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu koruma altına almak da iyi olacaktır. Benim size tavsiyem bu yönde. Tasarım açısından en önemli değişikliklerden birisi ön taraftaki küçülen çentikti. Bunun avantajını hissettim mi derseniz hayır, hissetmedim. Yani hiçbir hayatımda değişiklik olmadı çentiğin küçülmesi açısından. Zaten yüzde yirmi oranında ufaldı ve içerisinde bulunan Face I D çok iyi çalışmaya devam ediyor. Ancak üstüne çok fazla bir şey koyulduğunu da hissetmedim. Yani iPhone on birden buna geçtim. Zaten iPhone on birden bu telefona geçmekle ilgili ayrıca bir deneyimlerimi paylaşacağım. Ama onun haricinde çentik içerisinde yer alan ön kamera, Face I D gibi teknolojilerde bir farklılık yok. Ekrana geldiğimizde ise ekranda işler değişiyor. Çünkü bu cihazın ekranı O L E D. Zaten daha önce iPhone on iki modelleriyle beraber tüm seride O L E D ekranlarla karşımıza çıkmaya başlamıştı Apple. Ancak bu cihazın iPhone on üç Pro ve Pro Max modellerinin diğerlerinden bir farkı var. ProMotion ekran teknolojisine sahipler. Bu da yüz yirmi hertz'e kadar tazeleme hızının çıkabildiği anlamına geliyor. on hertz ve yüz yirmi hertz aralığında değişiyor bu tazeleme hızı. Gerçekten çok iyi bir deneyim sunuyor yüz yirmi hertz'lik tazeleme hızı. Daha önce iPhone on birden buna geçince tabii işler değişiyor. Elbette Android tarafında pek çok modelde, daha uygun fiyatlı modellerde de karşımıza çıkıyordu yüz yirmi hertz. Ancak yüz yirmi hertz daha fazla enerji tüketimi anlamına geliyor. Dolayısıyla Android tarafında büyük ekranlar, büyük bataryalar, bir tık daha kalın telefonlar. Çünkü bu cihazın içerisinde uygun fiyatlı Android modellerinde olmayan teknolojiler var haliyle. Dolayısıyla onlarla kıyaslamak pek, pek doğru değil. Yani insanlar elbette işte beş bin liraya satılan bir Android'de de yüz yirmi hertz ekran var diyor ama bu cihazın içerisinde yüz yirmi hertz'e eklemek diğerleri kadar kolay değil. Burada mesele ortaya çıkıyor. Apple da bu yüzden bence gecikti. Ve şunu söylemeliyim. Sorunsuz çalışıyor. Telefonun deneyimine hiçbir negatif etkisi yok. Ne bir pil ömründe kısalma, ne bir performansta düşüş. Kesinlikle bunlarla karşılaşmıyorsunuz. Çok verimli şekilde çalışıyor. Bunun temel sebebi de bence değişken tazeleme hızı kullanması. Örneğin şu an telefon yaklaşık beş on hertz civarlarında. Onun altına düşmüyor ama internette baktığım kadarıyla onun altına da düşenleri gördüm ben. Böylece çok daha az enerji tüketiyor. Zaten O L E D ekrandan bahsediyoruz. Siyahlarda kendini otomatik kapatıyor vesaire. Dolayısıyla pil konusunda hiçbir problem yaşamadım kullandığım süre zarfında. Pek çok kişi de iPhone'larda pil hmm, falan gibi oluyor ama bence artık o durumları aştık. Şu an sorunsuz kullanılıyor bence. Pil konusunda hiçbir problem yaşamadım. Şarj konusuna gelirsek, biliyorsunuz bu cihazın içerisinden, kutu içeriğinden şarj adaptörü çıkmıyor. Sadece şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörünü de kullandığım linkini ekleyeceğim, açıklamalar kısmından göz atabilirsiniz. Bu cihazla beraber o şarj adaptörünü kullanabiliyorsunuz. Elbette bu hızlı şarj teknolojisi açısından da farklı markaların gerisinde kalıyor ama ben kullandığım süre zarfında bir eksiklik hissetmedim. Tabi Qi kablosuz şarj ve MagSafe'i deneyimleme fırsatım olmadı. Onu da belirtmekte yarar var. Onlarla nasıl bir deneyim elde edilir onu da ilerleyen dönemde kullandıkça, deneyimledikçe sizlerle paylaşırım. Şarjla ilgili tekrarlamak gerekirse ben memnun kaldım. Hiçbir problem yaşatmadı. Video düzenlerken, video editlerken, renderlarken. Çünkü bu tür işler için de çok aktif kullandım bu telefonu. Özellikle Instagram'a ve TikTok'a, YouTube Shorts'a ürettiğim içerikleri montajlarken gerçekten iyi bir deneyim sunuyor. Tam bu esnada performansından da bahsetmek lazım. iPhone on bir kullanıyordum ve iPhone on birden buna geçince hiçbir fark hissedemedim. Ne anlamda? Bunu söyleyeyim hemen. Genel kullanım anlamında. Sadece farkı video düzenlerken hissettim. Özellikle render yaparken, export almak istediğimde daha hızlı bir cihazla karşı karşıyayız. Ama zaten Apple yine piyasanın en güçlü işlemcilerini her sene ortaya çıkarttığı için son birkaç senedir en azından böyle diyelim. Eski modellerde son bir iki yılda çıkan cihazlardan buna geçerken hız anlamında bir farklılık hissetmeniz pek mümkün olmayacaktır. Genel kullanıcıysanız.
Bu cihazda çok çok hızlı, yavaşlığını hiçbir zaman hissetmiyorsunuz. Sorunsuz kullanıyorsunuz. Arka tarafta kameralara gelirsek yavaş yavaş. Ön kameradan bahsetmiştim bu arada. Hiçbir farklılık yok. Yani eski modellerle aynı. Burada daha iyi bir kamera isterdim açıkçası. Özellikle bir tık daha geniş açılı olabilirdi belki de. Aynı zamanda düşük ışık performansı da daha iyi olsaydı isterdim ama büyük ihtimalle on dört serisinde karşımıza çıkacak. Arka kameraya geldiğimizde ise, arka kameralara daha doğrusu. Bu arada şurada çok ufak bir detay göstermek istiyorum sizlere. İlk nesil iPhone S E beş S'in kasasına sahip model. Ya şunun ekranına, pardon kamerasına bakar mısınız? Bir de şunun. <laughs> Şöyle yan yana koyayım. Yani bu da kamera, şundaki cihazda beş S'teki, S E'deki kamera, bu on bir Pro'da, on üç Pro'daki de kamera. <laughs> Akıllı telefonlardaki kamera teknolojilerinin nasıl bir gelişime uğradığının kanıtı aslında. beş altı sene bile yok galiba aralarındaki farkla. Yani beş altı sene diyelim. Bu kadar kısa sürede böyle bir fark gerçekten inanılmaz. Aynı zamanda lidar ve yazılımsal destekler de bu işin içerisine giriyor. Apayrı bir deneyim vaat ediyor iPhone on üç Pro'nun kameraları. Şimdi bu kameraların üçünde de geçerli olan ve yepyeni bir özellik var. Sinematik mod. Sinematik mod gerçekten kullanması çok keyifli. Elbette çok gerçekçi yapıyor diyemem. Yani çok gerçekçi, arka ile önü ayırıyor ve inanılmaz bir sinematiklik oluşturuyor diyemem. Çünkü onlarca katman oluşturamıyor. üç dört katman oluşturuyor genelde. Yani ön plan, arka plan, orta plan. Fotoğraf makinelerinde mesela beni şu an kaydeden makinede elimi şöyle koyayım. Bakın şu an elimin bu kısmı net. Şu arka kısım biraz daha flu. Bana geldiğimizde yüzüme biraz daha flu. Arkadaki lambaya gidersek daha da flu. Ancak bu telefonda elimin burası net. Arka taraf tamamen flu. Elimin şu kısımlarında biraz daha uyguluyor. Yani iki üç katmanlı bir bulanıklık uygulama söz konusu olduğu için o gerçekçiliği video kameralardaki gibi, fotoğraf makinelerindeki gibi hissedemiyorsunuz. Bu normal. E zaten yapabilecekleri de bununla sınırlı aslında. Donanımsal olarak ortada hiçbir şey yok. Tamamen yazılıma bakıyor. Yazılım tarafıysa bence çok tatmin edici, çok yeterli. Özellikle belli başlı sahnelerde bunu nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenirseniz çok iyi işler çıkartabilirsiniz. Ben birkaç tane de örneği sizlerle paylaşacağım. Gerçekten kullanması çok keyifli. Sosyal medyaya ürettiğiniz içeriklerde de daha da güzel etkileşim almanızı sağlayacak güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Hatta Yalın mesela, şarkıcı Yalın Instagram'da, TikTok'ta sürekli her hafta şarkılarını otuz saniyelik şekilde söylüyor. O videolarda da kullanmaya başlamış, kendisinde de gördüm. Ve gerçekten farklı bir hava katıyor ortama. Bulanıklık artışını değiştirebiliyorsunuz. Bunu çekimden sonra da yapabildiğiniz için bu en güzel özelliklerinden birisi. Tekrardan müdahale edip azaltabilir ve daha da doğal olmasını sağlayabilirsiniz. Kameraların sabitleme performanslarında da yine diyecek söz yok. Çok güzel şekilde sabit çekimler yapabiliyorsunuz. Görüntü sabitleme konusunda çok başarılı.
Ana kamerada sensörden sabitleme var. Telekamerada ise optik sabitleme var ve ortaya çok güzel bir iş çıkarttıklarını söyleyebilirim. Zaten ultra geniş açılı da yine diğerlerinde de aynı şekilde hepsi beraber dijital olarak da arka tarafta sistem çalışıyor ve dijital olarak da sabitleme yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla tüm çektiğiniz görüntülerde ve fotoğraflarda net görüntüler elde edebiliyorsunuz. Kameralardan sırayla bahsetmek istiyorum. Her birinde farklı yenilikler de var. Ultra geniş açılı kamera mesela. Daha önce iPhone on birin ultra geniş açılı kamerasından pek memnun değildim. Özellikle düşük ışıklı ortamlarda pek iyi performans sunamıyordu. Ancak Apple burada yepyeni bir sensör ve lens dizilimi kullanmış. Diyafram değeri de daha düşük. Dolayısıyla çok daha aydınlık fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Düşük ışık performansı geliştirilmiş bir ultra geniş açılı kameradan bahsediyoruz. Ve iyi olduğunu söyleyebilirim ama gitmesi gereken, kat etmesi gereken, gelişmesi gereken daha yerler var mı? Elbette var. Yani daha da iyi olması gerekiyor bence. Çünkü ben ultra geniş açılıyı çok kullanıyorum. İnanılmaz sevdiğim, en sevdiğim belki de bu telefondaki ultra geniş açılı kameradır. Dolayısıyla ben daha da iyi olmasını istiyorum. Çünkü böyle dar bir ortamda mesela video kaydı alırken hemen alayım ve bunu görüntünün içerisine eklerim. Şöyle ultra geniş açılıya geçeyim. Şu anda mesela ultra geniş açılı kamerayla da kayıt yapıyorum. Burası düşük ışıklı bir ortam bu arada. Yani loş sayılabilir. Şöyle baktığımızda daha da derine gireyim mesela. O görüntüdeki puslanmayı, karıncalanmayı hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla daha da iyi olmasını ben bekliyorum ama eski modellere göre çok daha iyi olmuş zaten. Bunu da hatırlatmakta yarar var. on bir serisinden itibaren ultra geniş açılı kamera gelmişti, girmişti hayatımıza. Bu modelde daha da iyi olmuş. Bunu da söyleyeyim aslında. Aynı zamanda ultra geniş açılı kamerada en sevdiğim özelliklerden birisi, yine demo yapalım. Bakın burada bir deri tabaka var. Bardak altlı. Buna bir yakınlaşalım. Bakın şu anda ultra geniş açılı kameraya geçti ve deri yüzeyinde bulunan detayları siz de görüyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. Elbette deride aslında çok bir espri de yok. Ben mesela kumaşa baktığımızda da burada kumaşı çok daha iyi görebiliyoruz. Veya şurada ip var. İpe bakayım. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli videolar çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Ultra geniş açılı kameranın makro özelliği sayesinde. Merak edilen bir soruydu mesela, gelen sorulardan birisi üç x'te de makro özelliği çalışıyor mu diye. Aslında telefon otomatik olarak ultra geniş açılıya geçiyor. Siz üç x'te de fotoğraf veya video çekmek istediğinizde telefonu yakınlaştırınca o yakınlaştığınızı anlıyor ve otomatik olarak üç x'e geçiyor. Geniş açılı kamera, yani ana kameraya geldiğimizde ise burada da daha iyi bir görüntü sabitleme ile karşı karşıyayız. Hem fotoğrafa katkı sağlıyor hem videoya katkı sağlıyor. Daha net fotoğraflar ve daha az sarsıntılı videolar kaydedebiliyorsunuz.
Çok memnun kaldım. Hiçbir eleştirim yok bununla ilgili. üç kat yakınlaştırma teleobjektife geçtiğimizde ise bu da özellikle yetmiş yedi milimetre yani üç kat yakınlaştırma ile beraber çok daha iyi bir deneyim sunuyor. Ve şunu söylemeliyim. Mesela benim burada ana objektifimle benzer bir yakınlaştırma sunuyor bu telefon. Fotoğraf makinesi diyecektim yine. Beni gerçekten mutlu etti üç kat yakınlaştırması da. Burada tek bir eleştirim var. Çok sinir bozucu, bazen zaman zaman beni gıcık eden bir durum. Belki ileride yazılımla düzeltirler. Mesela kameraya giriyorum. Video modundan üç kata geçmek istiyorum. Bazen üç kata geçmiyor. Veya video çekerken de geçmiyor. Bunun temel sebebi başta anlayamamıştım ama sonradan anladım. Aslında çok da doğru bir sebebi var. Siz de görüyorsunuz şu anda üç kat yakınlaştırmadayım ve ekranı görüyorsunuz. Ancak şu an üç kat yakınlaştırmada olduğuna bakmayın. Yani şu anda teleobjektifi kullanmıyor telefon. Niye derseniz aslında çok yakın olduğu için netleyemiyor. Teleobjektiflerde böyle bir durum vardır. Yakından netleyemezler. Fotoğraf makinelerinde de bu durum böyledir. Dolayısıyla uzaklaşmam gerekiyor benim üç kat yakınlaştırmaya sahip lense geçebilmem için. Bu niye önemli? Görüntü kalitesinin optik şekilde yakınlaştırma olabilmesi ve görüntü kalitesinin bozulmaması için. Şu anda üç kattayım ama üç katı dijital olarak yapıyor ve görüntü kalitesindeki düşüklükten anlayabilirsiniz bunu. Uzaklaşıyorum. Bakın halen daha yapmadı. Çünkü videoda bunu pek fazla yapmak istemiyor. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu şekilde yaptım. Bakın işte şu anda geçti. Yani mesela bazen bu şekilde ortaya geçip tekrardan üç x'e geçmem gerekiyor. Bu da sinir bozucu durumlardan bir tanesi. Umarım bunu Apple daha da iyi çalışır hale getirir. Çünkü bazen işte gördüğünüz gibi şu an kayıttayken üç x'e geçmiyor. Bu benim sevmediğim durumlardan bir tanesi. Hele ki üç x'te video çekmek istediğinizde görüntüyü net tutabilmek için bir x'ten üç x'e dijital olarak zoom yapıyor, cropluyor. Böyle bir durum söz konusu. Telefonla ilgili kamera açısından sevmediğim tek özellik şu ana kadar bu oldu. Umarım bunu da daha iyi çalışır hale getirir Apple. Elbette zaten yakından netlemek istediğinde net bir görüntü elde edebilmek için bir x'e geçiyor ama yine de bunu daha iyi kontrol edebilmesi gerekiyor telefonun. Onun haricinde LiDAR sensörü var. LiDAR'la ilgili bir Reels çektim, Shorts çektim. Ona da şuradan bakabilirsiniz. Telefonun daha iyi netlemesini, daha iyi video fotoğraf çekebilmesini sağlıyor. Daha net, düşük ışıklı ortamlarda da video fotoğraf çekebilmesini sağlıyor. Aynı zamanda üç boyutlu taramalar yapabilmenizi sağlıyor. Ancak bu alanda benim beklentilerimi, daha doğrusu benim ihtiyaçlarıma yönelik pek iyi bir çözüm olmadığını fark ettim. Ben üç boyutlu cihaz, nesneler taramak için bunu kullanıp mesela şu telefonu taratıp buna özel bir kılıf veya bir cep taşıyıcı çanta, kutu yapabileceğimi düşünüyordum ama mesela böyle bir cihaz için fazla hassas değil bu cihazın üzerinde bulunan lidar tarayıcı. Dolayısıyla farklı alternatifler aramam gerekecek gibi gözüküyor. Ama mimari çözümlerde mesela bir odayı taratmak istediğinizde çok iyi çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Gerçekten o işi hakkıyla yapabilecek kıvamda. Mimarlar vesaire kullananlar varsa aranızda düşüncelerinizi de paylaşırsanız sevinirim. Aslında video bayağı inceleme videosuna dönmeye başladı. Son olarak size şöyle eksik olarak bulduklarım, neler gelseydi güzel olurdu diyeceklerimden bahsedeyim. Aslında birkaçından bahsettim. Mesela ön kamera daha iyi olabilirdi. Arka kameralarla ilgili pek bir eleştirim yok. Gerçekten güzel, beklentilerimi karşılayacak yenilikler var. Port tarafında burada Type-C göremeyeceğimizi düşünüyordum zaten. Görmeyeceğimizi biliyordum. Farkındaydım bunun. Ama önümüzdeki sene ya portsuz bir tasarımla ya da Type-C ile, umarım Type-C ile artık eğer port olursa karşımıza çıkar Apple, ki çıkacak gibi gözüküyor. Avrupa Birliği'nin böyle bir zorunluluğu var galiba. Onun haricinde sevmediğim, yine aslında daha doğrusu alışmak isteyen durumlardan birisi bu açma kapama tuşlarının, ses arttırma azaltma butonlarının biraz daha aşağıya alınması. Açma kapamada problem yok ama bu ses arttırma azaltmayı bulmak biraz zor oluyor. Hele ki kılıfla kullandığım için, kılıfsız kullandığım için daha doğrusu. Mesela şu sessiz switch'ini bazen tuş zannedebiliyorum. En üstte olduğu için ona basmaya çalışıyorum vesaire. Büyük ihtimalle kılıfla kullanmaya başlayınca bu problem de ortadan kalkacaktır. Onun haricinde çok güzel bir telefon olmuş. Kullanması gerçekten çok keyifli. Bu arada bir terabaytlık olan model benim elimdeki cihaz ve bir terabayt gerçekten büyük özgürlük. Aynı zamanda bu telefonun en önemli kamera yeniliklerinden birisi de ProRes kayıt yapabilmesi. Bu Filmic Pro ile beraber çalışıyor. Filmic Pro'yu da size göstereyim hemen şöyle. Benim telefonumda da yüklü. Severek kullandığım bu uygulama. Bu Filmic Pro uygulaması üzerinden siz ayarlara girip şuradan buradan aşağı indiğinizde sekiz bit yerine ProRes'e geçerek video kayıtları yapabiliyorsunuz. Tabii bu ProRes iyi güzel ama dezavantajları da var. Yani dezavantaj denemez de ProRes daha büyük boyutlarda dosyalar veriyor size. Daha az işlenmiş, daha fazla veri içerisinde bulunduran dosyalar veriyor. Dolayısıyla daha fazla işleme özgürlüğü sunuyor. Daha fazla veri, daha fazla işleme ve daha iyi görüntüler anlamına geliyor her zaman. Ve bunun dezavantajı olarak daha büyük boyutlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla Apple da aslında maksimum beş yüz on iki gigabayt olan kapasiteyi bir terabayta çıkarttı ve bir terabaytla bayağı bir çekimler yapabilirsiniz bununla. Çünkü maksimum performansta aslında Bir dakikası beş nokta beş gigabayt civarlarını bulan videolardan bahsediyoruz ProRes tarafında. Burada bir terabaytlık çözüm, özellikle ProRes çekim yapmayı düşünüyorsanız sizin tercih etmeniz gereken çözüm olabilir. Daha fazla bahsetmem gereken bir şey yok diye tahmin ediyorum. Gerçekten severek kullandığım çok güzel bir cihaz yine Apple tarafından ortaya çıkarılmış. Eğer siz de kullanıyorsanız veya almayı düşünüyorsanız düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olarak videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Bu kullandığım hem telefonun hem de aksesuarların linklerini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Kendiniz de göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.